Merhaba sevgili Oğlak Burcu dostum, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Oğlak, nasılsın? İyi misin? İnşallah sağlıklı ve iyisinizdir. İyi haftalar diliyorum öncelikle sizlere. yirmi beş Nisan haftalık sayfanızı merak ediyor musunuz? O zaman niyet eder misin? Senin için buradayım şu anda. Senin için kapattım Oğlak Burcu ve sana özel yorumlayacağım. Eğer hala kanalıma abone değilsen, abone olursan senin sayesinde, tabii beğeniniz de çok önemli, yorum bırakmanız da önemli kanalıma. Sizler sayesinde videolarım öne çıkma şansını sizin desteğiniz sayesinde sağlayacaktır. Hazır mısın? Senin için fincanı kaldırıyorum ve yorumlamaya başlıyorum. Değerli dostum, değerli takipçim, Oğlak Burcu dostum. Dileğin en kısa sürede gerçekleşsin temennisiyle fincanı size gösteriyorum. Bakın bir göz var üzerinizde. Gözler üzerinizde Oğlak Burcu dostum bu hafta. Herkesi şaşırtacaksın sen bu hafta. Çok şanslısın çünkü şansın dönüyor artık. Özellikle bu konuşmak istediğin kişiyle ilgili bir fırsat doğacak ve o konuşmak istediğin kişi de bu şansı sana verecek. Sen o kişiye ulaşacaksın, o telefonun ucundaki kişiye ve şansın ikiye katlanacak. Konuştuğunuz konu neyse size oldukça kazançlı bir görüşme olabilir. Kitap elinde açık, bir şeyler anlatıyorsun, sunum mu yapıyorsun, öğretmen misin bilemiyorum, öğrenci misin? Çok şeyler öğreniyorsun artık. Öğrendiklerini de aktarıyorsun. Bakın dondurma külahı çıkmış. Birçok kişiye bilgilerini paylaşarak yardımcı oluyorsun. Ve seni bu sayede tanıyanlar var. Oğlak Burcu dostum, çevren kalabalıklaşıyor bu haftadan itibaren. Çanak çıkmış aile içerisinde ama aile içerisinde bu olumsuzlukları çanak tutan bir insan bu. Ve sen sürekli bu insanı biliyorsun ve eleştiriyorsun. Anneniz ya da babanız mı anlaşamadığınız? Çünkü çocukluktan bir yaralarınız var. Anlaşamadığınız konular var. Bazı üzüntüler yaşanmış.
Ama sen bu hafta annenin babanın karşısındasın. Ayaktasın ve kendini ifade ediyorsun. Onlar senin haklılığını anlayacaklar, merak etme. Böyle bazı şeyleri abartıyor musun Oğlak Burcu dostum? Bu hafta küçük şeyleri lütfen zihninde büyütme. Sıkıntıların, özellikle maddi konulardaki sıkıntın, endişen, uzun zamandır mı zorlanıyorsun para kazanmakla ilgili? Kazanacaksın ama bu biraz e, hemen değil de biraz sabırlı olman gerekiyor. Biraz tutumlu olman da gerekiyor. Aslında tutumlu bir burçsunuz Oğlak Burcu ama burada harcamalarınız bir hayli artmış. Elindekileri korumaya çalışacaksın bu hafta. Huzurunun kaçmaması için. Aile içerisinde de bununla ilgili belki de huzursuzluk yaşıyorsunuz, bilemiyorum. Zaten sağlık problemi var. Sizin mi var ailede? Birisinin sağlık problemi var. Bu, bu sağlık problemi diğer aile üyelerini de üzmeye başlamış. Yani kafanız çok fazla düşüncelerle dolup taşıyor. İkilemde olduğum bir konu var. Beyninde çok fazla gereksiz şeyler birikmiş. Yani resmin bütününü göremiyorsun şu anda parayla ilgili. Tamam, sıkıntılar var ama bir e, pencere de açılacak bu hafta. Eğer şu an yaptığın işle ilgili kazancın azsa bunu dile getirmen gerekiyor. Ya da iş arıyorsan görüşmeler yapman gerekiyor. Adım atman, harekete geçmen gerekiyor. Oğlak Burcu dostum, bir yerde bekleyerek, oturarak size ulaşamıyorlar. Sizin ulaşmanız gerekiyor. İstemeniz gerekiyor. Yardım istemeniz gerekiyor. Çünkü kazanmakta da çok zorlanıyorsun. Kazancınız düşmüş ya da kazancınız size yeterli gelmiyor. Akrabalarım var, sürekli yanındalar, çevren. Bu hafta evin çok kalabalık. Oğlak Burcu, gelen giden, sürekli konuşmalar, laflar, sözler. Hiç bu kadar eviniz kalabalık olmamıştı. Eviniz içerisinde ne var bilmiyorum ama belki kardeşlerinizle ilgili bir olay mı var ya da sizle ilgili mi? Yani bir giriş çıkış var sürekli. Değişik yüzler girip çıkacak. Belki hiç uzak akrabalarınız bile, görmediğiniz bile, bu zamana kadar görmediğiniz akrabalarınız bile ziyaretinize gelecek. Ama merak etmeyin, bak bir, bir yolunuz var. Bu bir seyahat bu.
Bir iş seyahati gibi. Kazançlı çıkacaksınız bu seyahate çıkarsanız. Belki onunla ilgili bir belirsizlik yaşıyorsanız, çıksam mı çıkmasam mı bu seyahate, seyahate ama bu seyahat gerçekten kazançlı olacak. Bir de dal çıkmış ama yaprakları var. Doğum haberi var. Bebek bekleyen birisi var. Ya da bebek haberi alacaksınız. Oğlak Burcu dostum, istiyor musunuz bebek, düşünüyor musunuz bilmiyorum ama sürpriz bir bebek var. Sen niyet okuyorsun bu hafta Oğlak Burcu dostum. Hoşlanmadığın birisi var ve onun niyetini çok iyi biliyorsun. Yüzleşmek istemiyorsun. Duygusal anlamda aslında bu hayatındaki insan ya da ayrıldığın insan bilemiyorum ama ona karşı artık bazı duygularını ve düşüncelerini çok bastırmışsın. Aslında çok baskıcı bir kişi. Belki o yüzden kopuk ilişkiniz. Ondan kaynak ama bir çekim de var. Yani onun her şeyi seni çok etkilemeye başlamış. Gözler açılmış bu hafta. İlişkinle ilgili bir karar vereceksin. Artık geri dönüş olmayan bir yola gireceksin ilişkinle ilgili. Bu tutumun belki de onu şaşırtacak. Çünkü önceden gözlerinizde bakın sisler varmış. Artık o sisler dağılıyor. Daha net görüyorsun hayatındaki insanı. Farkındalığın artıyor. Bir de evlenip ayrılan birisi var. İlk eşiyle ilgili sıkıntılar mı yaşıyor? Yani hatalar yapılmış bu ilişkide. Boşanılan kişide hatalar yapmış bu insan ve onu affedemiyorsun. Bu şekilde çıkmış. Yani her şey e, bu hafta biraz ilişkilerle ilgili aslında biraz yoğunsun Oğlak Burcu dostum ama haksızlık yaptığını mı düşünüyorsun bazen ilk eşine karşı ama kendine çok zarar veriyorsun. Sen ilişkide her konuyu kapatmışsın. Birçok kez de aslında affetmişsin. Hep hata yapmış. Tekrarlayan hatalar yapmış. Belki de ilk eşiniz mi size ulaşmaya çalışacak bu hafta? Biraz onunla ilgili düşünceler, kafanız karışık ya da ulaştı size. Onunla ilgili zihniniz düşüncelerle dolu. Bir haber var çünkü. Bir kuş var ilk eşinizle ilgili.
Luna Park gibi bir yer var. Çok eğlenceli bir ortama davet edileceksin. Eğlenceli bir ortama katılacaksın. Dostlarınla, arkadaşlarınla çok eğleneceksin. Belki artık hayattan zevk almaya başlayacaksın Oğlak Burcu dostum bu haftadan sonra. Bakın bir motosiklet çıkmış. Sahneye çıkıyorsun artık. Sahnedesin. Kendini kanıtlayacaksın. Özellikle ailene karşı kanıtlayacaksın Oğlak Burcu dostum. Evladınız var mı? Ya da torununuz? Bu hafta sizi çok şaşırtacak. Verdiği haberle sizi oldukça şaşırtacak. Onun hayatında çok büyük değişimler var, değişiklikler var ve bunu artık seninle paylaşacak. Paylaşma zamanı gelmiş. Senin çok şeyden haberin yok onunla ilgili. Bir soruşturma geçirme durumunuz gerçekleşebilir bu hafta. İş yerinizde. Ama üstesinden geleceksiniz. Merak etmeyin. O soruşturma konusu neyse bakın çok yeni fikirler var aklınızda, yeni düşünceler var. Tamamen üstesinden geleceksiniz. Karşınızdakiler sizden çok zeki değiller. Siz daha zekisiniz. Bir yatırım mı yaptın? Burada bir arsa mı aldın, tarla mı aldın, ev mi aldın bilmiyorum ama bir yatırım yapmışsın. Kısa bir süre önce ve e, çabuk olsun istiyorsun, çabuk sonuç almak istiyorsun. Bu beklentin biraz daha zamanı var. Hemen e, değerlenmeyecek burası. Biraz daha e, zaman gerekiyor değerlenmesi için. Bakın kum çıkmış. Savurganlık yapmayın bu hafta Oğlak Burcu dostum. Yani huzurunuzu e, kaçırmaması için alışverişlerinize lütfen dikkat edin. Anlaşma mı yapacaksınız? Bir e, kağıda imza mı atacaksınız? Bir imza olayınız mı var? Lütfen bu hafta dikkat edin. Her şey göründüğü gibi değil. İmzayı attıktan sonra her şey zorlaşabilir sizin için. Belki bir evlilik sözleşmesi, evliliğe adım atacaksınız ama hayatınıza alacağınız kişiyi çok fazla iyi tanımadığınızı görüyorum. Böyle çay demliği gibi bir şey çıkmış ama bu hafta biraz böyle yoğunsun. Oğlak Burcu dostum, toplantılar falan var sizin için. Bir proje var. Bir projeye dahil misiniz? Bu projenin sonuna gelinmiş, bu başarıyı da kutlayacaksınız.
Bir mahkeme ile ilgili de bir sonuç sizi üzebilir. Mahkeme sonucu Oğlak Burcu dostum. Bu mahkemeyi iyi takip edin lütfen. Eğer bir mahkemelik durumunuz varsa ya da mahkemelik bir olayınız olacaksa bu hafta böyle bir karar alacaksınız. Lütfen takibini iyi yapın. Bu çok önemli. Sonucun sizin lehinize olması için, üzülmemeniz için bir dava olayınız var çünkü. Eğer böyle bir dava olayınız varsa üzerinde durmanız gereken bir hafta. Önemseyin. Evet, gerekiyorsa farklı bir avukat tutun ama bu işin peşini bırakmayın. Kazanabilmeniz için, haklılığınızı ispat edebilmeniz için özellikle. Evet sevgili Oğlak Burcu dostum, İnşallah yorumu beğenmişsindir. Beğendiysen beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinle, dostlarınla videolarımı paylaşabilirsin, yorum bırakabilirsin. Kanalıma abone olabilirsin değerli dostum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın ve sağlıklı kalın efendim. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.